Hepinize merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlar. Bizler bugün bal kabağın püresinin tarifini paylaşıyoruz. İlk önce kendi ektiğimiz, yetiştirdiğimiz kabağımızı getirdik, yıkadık, ikiye böldük. Gördüğünüz gibi bizim kabağımız buraya kadar ee, çekirdeksiz. Buradan buraya kadar çekirdeksiz. Sadece bu iç kısmında çekirdekleri var. Çekirdekleri ise bu şekilde dolu dolu. Bu çekirdeklerde biz tekrar ekmiş oluyoruz. Yani çok güzel bir kabak. O yüzden bizler iç kısmını alacağız, kabuklarını temizleyeceğiz ve daha sonra gereken işlem neyse yapmış oluyoruz. Buyurun, ilk önce bal kabağımızın iç kısmını alıp ve kabuklarını temizleyelim. Değerli dostlar, bizler kabağımızı bölmeden önce yıkamıştık. Daha sonra böldük, içine oyduk, kabuklarını temizledik ve ondan sonra yıkamadık. Kabuğunu temizledikten sonra bizler yıkamadık. Buyurun, şimdilik kabak püresi için gereken malzemelerimize bir göz atalım. Zaten bizim için çok şey gerekmiyor. Baharatlı isteyen isteyen baharatı kullanabilir ama ben sadece tuz olarak kullanıyorum baharattan. Benim bu kadar kabağım var. iki kiloya yakın. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Ee, kabak e, yağı çok çekmiyor. Ondan dolayısıyla e, çok da yağlı gerekmiyor. Bir tatlı kaşığı ise tuzumuz var değerli dostlar. Kabak püresi için sadece gereken malzemelerimiz bunlar. Ee, ben bu aparatla yapacağım. Rendelemiş olurum. İsteyen e, böyle bir rendeyle iri diş tarafıyla yapabilir. Ama ben bugün bu aparatla yapacağım. Bu aparatla da çok güzel oluyor. Ee, ince ince geliyor. Buyurun, yapılışına geçiyoruz değerli dostlar. İlk önce kabağımızı rendelemekle başlıyoruz. Rendemizin iri diş tarafıyla bizler kabağımızı bu yöntemle yapıyoruz. Şekli zaten çok önemli değil. Kabak pişince hemen erimeye başlıyor. Böyle boyu da uzun olsa da fark etmez. Bu şekilde yapalım. Nasıl olsa pişince eriyecek. Ama kolay oluyor. Çabukça oluyor. Hiç yorulmuyorum. Çok kolayca istediğin şekli verebiliyorsun. Ama bu aparat olmasa bile rendeyle de çok güzel oluyor. Bizler bu işlemi bu şekilde devam ediyoruz. Kabaklarımız bitene kadar. Bunlar hiç önemli değil. Pişince erilir. Ocağımızı yaktık. Tenceremizi yerleştirelim. Tenceremiz iki dakika ısınsın. İsteyen soğan da katabilir ama ben soğansız yapacağım. Sade olarak daha lezzetli geliyor bize. Ama soğanlı seven arkadaşlarımız soğan da ilave edilebilir. Yağımızı tenceremize katıyoruz. Yağımızın da biraz ısınması gerekiyor. Güzelce, daha doğrusu kızması, kızarması lazım. Ee, yağ çiğ olunca e, kokar. O yüzden biraz kızarmasını bekleyelim. Rendelendiğimiz kabaklarımız bu şekilde. iki kilogramdan e, bir tepsi dolusu rendelenmiş kabaklarımız oldu.
Yağımız kızarmaya başladı. Bizler hepsini birden değil. E, zaten kabak e, piştikçe erimeye başlıyor. Azar azar bu yöntemle tenceremize katıyoruz. İlk başta bu kadar olsun. Karıştıralım. Ocağımızın ateşi şu an normal ateş. Biraz daha kabağımızı katalım. Ve tekrar karıştırıyoruz. Kabağımızın beş dakika oldu e, ocağa koyduğumuzu. Kaynamaya başladı. Suyunu saldı. Biz de ara sıra karıştırdık. Tekrar bir karıştıralım. Kabağımız bu suyunu hepsini çekmesi gerekiyor. Bizler kabağımızın rengi değişmemesi için karabiber, e, pul biber, kimyon gibi baharatlar kullanmadık. Biz bu rengi elde etmek için e, uğraştık. E, isteyen bu söylediğim baharatlardan servis zamanında kullanabilir. Suyunu çekene kadar, yağına geçene kadar e, kabağımız pişecek. Ona göre e, kaç dakika piştiğini hep birlikte öğrenmiş oluruz. Bizler daha tuzumuzu da ilave etmemişiz. Ara sıra karıştıralım. Tenceremizin dibi yapış, yapışmamış olur. Yap, e, karıştırmazsak tenceremizin dibi yapışır. Yapışırsa yine rengini, kabağımızın rengini bozmuş olur. O yüzden başında ayrılmıyoruz. İki dakikada bir de karıştırmış oluyoruz.
Gittikçe suyu azalıyor. Tenceremizin dibi daha yapışma, yapıştığı yok. Güzel gidiyor. Bizler şimdi kabak püremizin tuzunu ilave ediyoruz. Yeterince suyunu çekti. Ve karıştıralım. Son beş dakika bu yöntemle karıştırıp e, biraz daha e, kavrulması gerekiyor. Şu an yağ kısmına geçmiş. Suyunu tamamen çekti. Tuzuyla biraz kavrulması gerekiyor. Değerli dostlar, kabak püremiz servise hazır. İsterse sarmanın yanında olur. İsterse pilavın yanında olur. İsterse sarımsak yoğurdun yanında olur. Nasıl arzu ederseniz kabak püremiz yakışmış oluyor. Kabak püremiz on beş dakikada hazırlamış olduk. Servis esnasında isteyen istediği baharatı kullanabilir. Ama ben bu rengi elde etmek için sadece tuz kullandım. Çok kolay, çok pratik, çok lezzetli, çok da sağlıklı bir tarif. Buraya kadar videomu takip ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Çok değerli dostlar. Lütfen kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir.
Bu güzelim tariflerde haberdar olmanız için abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun değerli dostlar.